Bu videoda El Inocente adındaki mini dizi üzerine konuşmak istiyorum. El Inocente aslında Türkçe'de masum anlamına geliyor ama dizi Netflix'te Şantaj adıyla yayınlanıyor. İspanyol sinemasını takip edenler bilir ki İspanyollar suç yapımlarında, katil kim filmlerinde gerçekten iyiler. Bu başarılı çizgilerini Şantaj'da devam ettirmişler. Şantaj, eğer bu tarzı seviyorsanız tabii ki izlediğiniz zaman asla pişman olmayacağınız, çok ince detaylarla süslenmiş kaliteli bir suç dizisi.
Pero tú lo hiciste.
Karakter anlatımları, aynı olayların farklı farklı kişilerin bakışıyla verilmesi, geçmişe yapılan flashbacklerin kurguyu tamamlamadaki başarısı ve tabii ki genel olarak senaryonun kendisi çok iyiydi ve çok başarılıydı. Ama şunu söylemem gerekiyor ki maalesef ben finali çok tatmin edici bulmadım. Senaryo bizi bazı noktalarda gerçekten ters köşe yapmayı başarıyor. Bu bir gerçek ama bu durum finalin çok klasik olduğu gerçeğini maalesef değiştiremiyor. Dizinin benim beğenmediğim tek noktası işte burası. Senaryo bizi bazı durumlarda çözüme katıyor. Tamam, bu gerçekten çok iyi. Hatta karakterlerden daha önce çözdüğümüz bağlantılar ve durumlar bile var. Ama sorun şu ki finalde yaşananlar bizi şaşırtmıyor. Bunu başaramıyor. Sonunu bildiğimiz ve tahmin ettiğimiz olayların sahneye nasıl yansıtıldığını seyrediyoruz sadece. Dizinin finaline maalesef etkileyicilik bağlamında ve şaşırtma bağlamında eksi puan veriyorum. Dizinin afişinde ve tanıtımlarında tabii ki Mario Casas ön plana çıkarılıyor ama minik bir spoiler vermem gerekirse dizide ondan çok daha ön planda olan isimler var ve çok iyiler. Bu arada dizinin konusu kısaca şöyle. Dizinin hemen başlarında Mateo Vidal adındaki bir üniversite öğrencisinin kazayla birisini öldürdüğünü görüyoruz. Vidal dört yıl içeride kaldıktan sonra çıkıyor. Bir süre sonra da hayatının aşkını bularak onunla evleniyor. Ama bu sırada gelen bir telefonun sonrasında hayatı bitmek bilmeyen bir kabusun içerisine çekiliyor ve olaylar onun tahmin bile edemeyeceği kadar karışıyor. Şimdi diziyi henüz seyretmeyenleri burada yapımla baş başa bırakıyorum ve spoiler içeren bölüme geçiyorum. Ben burada videonun bundan sonrasında açıkçası karakter analizlerine falan girmeden sadece olayların çözümünü ve karakterler arasındaki ilişkileri konuşmak istiyorum. Ki bu zaten dizinin en karmaşık yönü. Lorena Ortiz. Lorena Ortiz daha yedi yaşındayken yalnız kalıyor. Babası intihar ediyor. Annesi ise zaten onun yanında istemediği için Lorena'yı tam on üç yıl boyunca kalacağı bir yatılı okula bırakıyor. Lorena daha sonra büyüdüğü zaman, yaşı geldiği zaman polis akademisine katılıyor ve iyi bir polis oluyor. Kendisini tamamen mesleğine adıyor. beş yıl sonra da cinayet masası müfettişine dönüşüyor. Lorena diziye ve olaylara aslında çocukken kaldığı yatılı okulun içerisinde gerçekleşen bir intihar olayını araştırmaya başladığı zaman dahil oluyor.
Emma, Olivia ve Kimi. Bu üç karakter aslında olayların temelinde olan kişiler. Rahibe Marina olarak bilinen kişinin gerçek adı Emma'ydı. Marbella'da bulunan bir gece kulübünde aynen Kimi gibi dans ediyordu ve bedenini satıyordu. Emma Kimi ile aynı odayı paylaşıyordu ve kısa süre içerisinde sıkı arkadaş olmuşlardı. Dizinin başlarında Vidal'ın eşi olarak tanıdığımız Olivia ise oraya daha sonradan katılmıştı. Onun gerçek adı Candace'tı. Sonuç olarak bu üç karakter de yani Emma, Olivia ve Kimi bir gece kulübünde çalışıyorlardı ve aralarından deyim yerindeyse su sızmıyordu. Kulübün sahibi olan ve Anibal adındaki çakal adamın onlara hayatı zehir etmesi üzerine para biriktirerek kulüpten kaçma planları yapıyorlar. Ama onları sevmeyen ve orada çalışan bir diğer kızın ihbarı sonucunda planları ortaya çıkıyor.
Vos si querés me marcho. Venía a decirte que Kim y Candace te quieren joder.
Kimi ve Candace çok fena dayak yiyorlar. Bunun üzerine daha sonra rahibe olarak göreceğimiz Emma yeni bir plan yapıyor. Kasetlerden haberdar olan Emma kasanın şifresini biliyor. Bunu bilme nedeni önceden beri Anibal'a olan yakınlığı. Bu kasetlerin içerisinden özel olarak bir adama ait olanı alarak Anibal'ı kıstırabileceklerini düşünüyorlar.
Si no tiene esas cintas, entonces grabaría otras.
Es que no nos interesan todas las cintas, nos interesa una cinta.
Emma kaseti kasanın içerisinden gizlice almayı başarıyor. Kimi bu arada plan gereği oradan ayrılıyor. Daha sonradan rahibe olarak göreceğimiz Emma ve Vidal'la evlenecek olan Candace pasaportlar ve parayı almak için Anibal'ın odasına giriyorlar. Ona silah çekiyorlar. Bu sırada çıkan arbedede Candace Anibal'ı vuruyor ve öldürüyor. Emma burada olaylara müdahale ediyor aslında ve zekice bir plan yapıyor. Candace'ın kıyafetlerini yerde yatan ve yüzü parçalanmış kızın üzerine geçiriyor. Pasaportunu da onun cebine bırakıyor. Böylece aslında Candace'ı özgür bırakmış oluyor.
Cuando la policía identifique el cadáver va a pensar que es el tuyo. Mami, mírame. Te vas a poder convertir en la persona que querás.
Anibal'ın cesedini de denize atıyorlar. Bu arada minik bir parantez açayım burada. Anibal'ın cesedini denize attıkları yer bu kısım senaryodaki en zayıf ve en başarısız yer. Çünkü Anibal'ın cesedini hiç kimseye göstermeden kulübün içerisinden dışarıya çıkarmaları ve onu taşıyabilmeleri en başta ki kızların bir tanesi yaralı, gerçekten çok zor ve bu bölüm hiç gösterilmiyor bize zaten. Neyse, böylece Emma bu olayın sonrasında Anibal'la kaçmış gibi görünüyor.
A buscar es Aníbal. Van a pensar que yo no fui capaz de traicionarlo y que nos fugamos juntos. Las dos vamos a poder volver a empezar.
Candace'ın zaten öldüğü düşünüleceği için yerdeki cesede bakarak ortada bir sorun yoktur. Plan harikadır ama bu planda maalesef Kimi için yer yoktur. Onu geride bırakmak zorunda kalıyorlar.
¿Y Kimi?
Aquí me la tenemos que dejar atrás.
Hatta Emma onu telefonla arayarak ona yalan söylüyor.
Mami, abortamos el plan. Todo salió mal. La mató Kimi. Aníbal mató a Candace.
Aníbal beni tehdit ediyor, polise konuşmamı istemiyor ve onunla gitmem gerekiyor diyor.
Me tiene amenazada. Yo me voy a tener que ir con él. Yo no tengo otra opción.
Kimi başlarda buna inanıyor tabii ki. Kimi aslında Candace'da kendi gençliğini görmüştü. Ona bir anne şefkatiyle yaklaşmıştı. Ama sonuç olarak günün sonunda onu korumada başarısız olmuştu. Ama ne olursa olsun sonuç olarak yalnız kalıyor ve yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. Bir karavanda yaşamaya başlıyor ve bu sırada iş arıyor. Ama para kazanamayınca istemese de tekrar kulübe dönmek zorunda kalıyor. Başka bir kulübe gidiyor ve orada dans etmeye devam ediyor. Ama bunun öncesinde büyük acılar çekiyor. Kasetin yerini söylemesi için işkence görüyor. Parmakları kasetin içerisinde görüntüleri olan Theo tarafından kesiliyor. Olaylar böyle devam ederken herkes yeni bir hayata başlamışken Kimi haricinde her şey Candace'ın kızı olan Paula'nın annesini merak ettiği için Kimi'ye gelmesiyle tamamen değişiyor. Paula aslında daha öncesinden ona gelmeden önce evlatlık belgesinde ismi geçen rahibe yani Emma'nın bulunduğu okula kadar gitmişti. Ama alçak rahibe her şeyi bilmesine rağmen bu kıza burada hiçbir şey söylemiyor. Paula daha sonrasında yanına kadar gittiği Kimi'yle beraber ölü olduğunu düşündüğü annesi hakkında daha fazla bilgi alabilmek için daha önceden Kimi tarafından tutulan ve geçmişte cinayet işlendiği zaman aslında bir polis olan özel dedektife yani Gallardo'ya geliyorlar. Dedektifin burada dosyalara tekrar baktığı zaman jetonu düşüyor ve ölen kişinin aslında bir başkası olduğunu anlıyor. Çünkü ölen kişide bulunan bir hastalık onun çocuk sahibi olmasını mümkün kılmıyordu. Kimi Candace'ın hayatta olduğunu öğrenince önce buna inanamıyor.
Al principio, cuando me lo contó, no lo quise creer.
En yakın gördüğü kişi görünüşe göre kendisine en büyük kötülüğü yapmış ve kendisini çürümeye terk edip gitmiştir.
No podía creer que hubieses hecho algo que me generara tanto dolor. Pero lo hiciste.
İşte bu noktada devreye Seaz giriyor. O daha önceden kulüpte çalışıyordu zaten. Seas ve Gallardo Candace'ın ya da yeni adıyla Olivia'nın izini sürmeye başlıyorlar ve okula kadar ulaşıyorlar. Seas orada Emma'yı tanıyor. Böylece Kimi en yakın gördüğü iki arkadaşının ihanetinden, ikisinin birden ihanetinden emin oluyor ve onlara karşı kinle doluyor.
Hubiese deseado que las dos estén muertas.
Çünkü ne olursa olsun, hangi nedenden ötürü olursa olsun onu geride acıların içerisinde bırakmışlardır ve sonrasında dönüp bir daha onu aramamışlardır.
¿Cómo me pudiste abandonar?
Kimi işte bu yüzden bir süre sonra Candace'ın telefonuna mesaj bırakmış ve onu kendisine çekmişti.
Bunun sonrasında zaten intikam almak için yaptıklarını biliyoruz. Final üzerine. Finalde dizinin başında ölen çocuğun babası olan Jaime'nin itiraflarını dinledik. Vidal onu konuşturmak için evine kadar gitti ve onu kışkırttı. Böylece yaptıklarını anlatmasını, itiraf etmesini sağladı. Daha sonra Jaime'nin içeride olduğunu gördüğümüze göre burada iki olasılık var. Bunların birincisi Vidal'ın aynen daha önce otel odasında yaptığına benzer bir yöntemle bu konuşmayı dışarıdaki dedektif sayesinde tabii ki kaydetmesi. Çünkü baba Jaime sonuç olarak burada ne söylerse söylesin, ne itiraf ederse etsin, burada söylediklerini polisin yanında tabii ki anlatmayacaktı ve inkar edecekti. İkincisi ki bu çok daha güçlü bir olasılık bence. Dani'nin annesinin yani Jaime'nin eşinin kocasının bu itirafından sonra onun safında değil Vidal'ın yanında olmayı seçmesi. O tüm bu duyduklarını, bu itirafları daha sonra muhtemelen polise anlatmıştı. Burada kocasına olan şu bakışı ve Vidal'in arka planda söyledikleri bu tezi güçlendiriyor.
Nunca pensaste que un hombre podría volver a nacer dos veces. Pero tú lo hiciste. Lo conseguiste gracias al perdón de una mujer a la que rompiste el alma.
O kocasının bir canavara dönüştüğünü anlamıştı, bunu görmüştü ve onun tarafında durmaktansa adaletin yanında olmayı tercih etti. Ama dizinin kapanışı böyle yapılmıyor. Hapishanedeki olayın bir kaza olmadığını görüyoruz. Sonuç olarak Vidal'in de kimseye anlatamadığı, söyleyemediği bir sırrı olduğunu anlıyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.